Belli ki üst sınıfa hep kurtarmaya çalışılmış kararlar alındı. Bu zamanda da hep üst sınıfa, orta sınıfla alt sınıfa yapılmadı. Şu anda bak evden çıkarken pazara bir çıkayım dedim. Akşam üzeri ucuz denk bir şeyler denk gelir diye. Baktım sebze meyve, sadece sebze almıyorum. Soğan patates almıyorum. Evde yok.
Pahalı, çok pahalı.
Evde yok. Sadece meyve aldım. Bunlarla işte ee, meyve yememiz olmak için yani. Ne yiyeceğiz? Makarna yiyeceğiz. Makarna yiyeceğiz evde. Aldım üç liraya, beş liraya makarna, makarna yiyeceğiz. Şu anda sebze almadım bak. Kumbaradaki paralarla çıktım. Burada da işte on lira var. Çıkarken de evden çıkarken de üç aylık ödemediğim fatura denk geldi. Su faturası. Umarım kesmezler. Doğalgaz, elektrik faturası olunca hemen kesiyorlar. Su biraz daha idare ediyor. Bu zamana kadar, bu zamana kadar yapılan önlemler sadece üst tabakaya.
İnşallah. Evet.
Bu hükümetten de önceki hükümetler. Sadece üst tabakayı memnun eden, orta ve alt tabakaya şimdi bir şeyler yapılıyor ama geç kalındı.
Geçmiş.
Geç kalındı. Bu şekilde de ol, bu, bu, şek, bu şekilde de o, yani olmayacağı ortada yani.
Neyse biz destek bekliyoruz. Ben senin lafını kestim.
Ha, alt tabaka ve orta tabaka.
Ben sana bir şey bir şey söyleyeyim mi? Şu anda da hiçbir şey yaptıkları yok. Sadece göz boyama.
Ha, göz boyama.
Başka hiçbir şey yok. Yani insanların ağzına bir parmak bal salıyorlar. Tamam diyorlar, devam edin.
Ya şimdi sen bahsettiğin şey ne biliyor musun?
Şu an
Ben sana şunu söylüyorum. Bir kavanoz bal var. Balı yemiş yemiş yemişler. Kavanozun dibinde o mikroplar kalan şeyler var, kalıntılar var ya. Onları da şu an millete dağıtıyorlar.
Allah aşkına al, bak Allah aşkına bak ev, ev şurada arka tarafa gidelim dolaba ve sebze meyve var mı?
Yani şu an prosedür bu. Ben sana bunu söylüyorum.
Patates var mı evde bakalım. İsterseniz siz gelin, isterseniz kameraman arkadaş gelsin.
Yok yok.
Bir dolabıma bakın. Sıfır şu anda.
Şimdi eğer ki eğer ki ben sizi
Bak yani bak kaç kaç aydan beri de işsizim, onu da söylemek istemiyorum.
ben sizi çok iyi anlıyorum da bütün bu ülkelerimiz sıkıntılarının olması bu faizli düzen. Eğer bu faizli düzen değiştirmediğimiz müddetçe
Ben onu ben vatandaş olarak bilmiyorum. Ben vatandaş olarak alt sınıf olarak ya da orta sınıf onlara da e, hak veriyorum ama bize yapılan bir şey yok. Hep yapıldığı var, varsayılıyor.
Üst tabakadaki memurlara.
Bu zamana kadar hep üst, üst tabakaya yapıldı. Yine de üst tabaka kontrol edilir şekilde alt sınıfa bir şey yapılıyormuş gibi gö gösteriliyor.
Zengin daha zengin olur, fakir daha fakir olur.
Yaş kırk beş.
Yaş kırk beş. Şimdi bizim Osmanlı usulü emlak sistemimizin bu seksen sekiz doksanlı yıllara kadar uygulandı.
Bir tek e, zabıta memuru. Bakın bir tek zabıta memuru. Sabah pazar açılırken tezgahlara gelir. Satılık mı diye tezgahları pazarcının. Orada kaç para almışsın halde? Diyelim ki domatesi üç lira almışsın. Sana yüzde kırk kar veriyorum der. Not koyar ona. Etiket koyar ona. Yazar. Yüzde kırkı ne alır? üç bin liradan alsa dört bin iki yüz lira yazar. dört bin iki yüz liradan bir kuruş fazla satamaz. Şimdi vatandaş da senin gibi vatandaş da gelir. Bir kiloyu on bin lira alacağına üç kilo alır evine götürür.
İnan ki bak şunu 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 aldığım paraya şu şu büyük torbayı aldım. Çürük çarık ne var bilmiyorum içinde. Ucuz verdi akşam saati olduğu için. Nasıl bir nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bunu aldığım fiyata şunu aldım. Başka da sebze falan almayacağım eve. Zaten yok. Ee, çünkü bir, bir fatura daha gelmiş. Ee, bu şekilde idare ediyorum. Ha, ne yiyorum ne içiyorum dersen inan ki iş bulasıya kadar pek de bir şey görmüyorum. Hanım diyor ya sen ne yapıyorsun? Ben gidiyorum annem de içiyor.
Kusura bakma.
Diyor kendi annesinde.
Allah razı olsun sen de. Tamam tamam.
Sen e, nerede çalışıyordun kardeşim?
Ya sağda solda çalıştım fabrikalarda falan ama uzun süreli bir iş olmuyor. Çünkü işverenleri de anlamıyorum yani. Sürekli.
Telefonun, telefonun var mı?
Sen telefon numarasını ver.
Aynen.
Bir telefon
Yok yok yok. Telefon numaram önemli değil. Ben bir şey sizden talep etmiyorum abi.
yok. Yok hayır hayır o
He.
Ya yardımcı olabileceğimiz bir konu olursa ararız yani.
Başkanım tezgahın önünü kapatın diyor.
fark etmez yani. Allah razı olsun.
Pazarcı tezgahın önünü kapatın diyor.
Yani ama
Bekle.
Kapatın diyor. Açın diyor. Buyurun başkanım.
çok çok mutlu kaldım yani.
Tamam tamam. Sen bayağı doldurdun.
Şunu bir alt sınıfı bir yani gerçekten bir şeyler yapılması lazım.
Tamam kardeşim.
Hadi kolay gelsin.
Hadi hadi.